Gıda Mühendisleri Odası Gaziantep Şube Başkanı Onur Aydın, hayat pahalılığı sorununu ve ekonomideki sıkıntıları gündemine aldı. Yetkililer tarafından çözüm bulunması gerektiğini söyledi.
Vatandaş artık ucuz olana karşı e, ucuz malı alma eğilimini giderek arttırmakta. Yani eskiden orta gelirli bir vatandaş e, aldığı domatesin fiyatını çok gözetmezken şimdi pazar pazar, market market ucuz mal arar duruma geldi. E, böyle bir haldeyken yöneticilerin sorumluluğu önce kendilerine düşen, önce kendilerinin yapabileceği alanda öz eleştiri verip daha sonra varsa fahiş fiyat arttıran, varsa gerçekten bu işi e, suistimal eden kurumlar, kişiler, bunlarla e, yasal mekanizmalarla, denetim yoluyla hesaplaşılmalı.
Şube Başkanı Onur Aydın gıda fiyatlarının ateş pahası olduğunu belirtirken halkın tek derdinin ise hayat pahalılığı olduğunu ifade etti.
Türkiye'deki yaşayan insanların büyük bir çoğunluğu, yüzde ellisinden fazlası asgari ücret ve asgari ücret civarında geçimini sağlamakta. Asgari ücretin iki bin sekiz yüzlerde olduğunu, asgari geçim indirimiyle beraber üç bin civarında olduğunu düşünürsek, dört kişilik bir ailenin sadece gıda masraflarının iki yılda yüzde yüz artmış olması şu an matematiksel olarak, teorik olarak bu ailelerin açlıktan başka bir çaresi olmadığını göstermektedir. Yani vatandaş, düşük gelirli vatandaş, asgari ücretle çalışan vatandaş açlığa, yoksulluğa, sefalete mahkum bırakılmıştır.
Aydın, Türkiye'de son iki yılda hayat pahalılığının gıda, tarım, hayvancılık alanında ve diğer maliyetlerin artmasından dolayı kontrol edilemez bir düzeye ulaştığına dikkat çekti.
Türkiye'de son iki yılda e, hayat pahalılığı hem gıda, tarım, hayvancılık alanında hem de diğer maliyetlerin artmasından dolayı kontrol edilemez bir düzeye ulaştı. Şu son iki yıldaki toplam artışların miktarı birçok kalemde yüzde yüzün üstünde, gıda ürünleri içinde ortalama yüzde elli civarında diyebiliriz. Son bir yıldaki artışlar yüzde elli. İki yılı düşündüğümüzde artışlar iki bin on dokuzdan iki bin yirmi bire geldiğimizde neredeyse iki katına çıktı.